Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, bugün e, Yüksek İhtisas Eğitimi Kursiyer Seçim Sınavındaki çıkan soruların çözümünü inşallah yapacağız hep beraber. Tüm şıklarıyla beraber detaylı bir şekilde çözeceğiz. E, ihtisas nasip oldu, biz de okuduk. Erzurum İhtisas Merkezi'nden mezun olduk. Gerçekten çok güzel bir eğitim. otuz altı aylık çok güzel bir eğitim. Uzun bir eğitim, birçok ders gösteriliyor. Arapça ağırlıklı bir eğitim. Yani ülkemizde gerçekten okunması gereken e, en güzel yer diyelim, resmi olarak açılmış en güzel ve en faydalı yer. Yapanlardan, vesile olanlardan Rabbim razı olsun. Evet, kanalımızı takip etmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayınız. Çevrenize duyurunuz inşallah. Okumaktan murat hizmet etmektir. Hizmet edilmeyen hiçbir tahsilin bir anlamı yoktur. Muhakkak hem okuyalım hem de hizmetimizi yapalım. Hizmetten geri durmayalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci soru. İnna mursilun nâgati fitneten lehum fertakibuhum vestabir. Kamer suresi yirmi yedinci ayet. Evet. Ee, bu surede e, soruyu sorarken buradan e, Kamer suresinden bir ayet alınmış. Buradan bir kelimenin altı çizilmiş ve bize bu kelimede ne olduğu söyleniyor. İlk önce ayetin manasını verelim. İnna aslında inne na idi. Sonradan e, idgam yapılmış, inna olmuş. Muhakkak ki bizler. Oradaki na innenin ismi. Bizler neyiz? Mursilu en-naqati. Mursilu aslında mursilu ne idi? Ee, tesniye ve cemi olan isimler ee, böyle e, Zeydune şeklinde e, cemi ve işte Zeydani şeklinde olan tesniye ve cemiler e, muzaf olduklarında onunları düşer. Burada da muzaf olduğu için en-naqati muzaf ileyh, mursilune mursilu kelimesi muzaf olduğundan dolayı o ne düşmüş? Bizler muhakkak ki göndericileriz. Neyi? En-naqati, deveyi. Burada Salih peygamberin kavmi olan Semud'dan bahsediliyor. Onlara mucize olarak kayadan çıkarılan e, deveden bahsediliyor. Peygamberlerinden e, mucize istiyorlar. Diyorlar ki şu kayadan bir deve çıkar. Eğer kayadan deve çıkarırsan e, sana iman ederiz. Yoksa iman etmeyiz. Salih peygamber de diyor ki ben Rabbime dua ederim. O mucizeyi gönderir ama ondan sonra yalanlarsanız, o deveye zarar verirseniz Allahu Teala helak eder diye uyarıyor. Ama dokuz kişilik bir çete, bunların içlerinde başları var. En azgını e, devenin su içmesine tahammül edemiyorlar. Deve çok su içiyor diyorlar ve ondan sonra saldırıp deveyi kesiyorlar.
Sonradan da helak oluyorlar. Bu Medaini Salih, e, Salih peygamberinin şehri e, Medine'ye gidenlere yakın. Medine'ye yakın bir yerde Medaini Salih diye geçiyor. Kayalara böyle sütunlar içerisinde, kayaların içerisinde mağaralar yapmışlar, sütunlar yapmışlar. Çok büyük devasa. Salih peygamberin kavmi olan Semud kavmi kayalara oyarak evler yapıyorlar. Çok güçlü, kuvvetliler. Evet, biz deveyi saldık gönderdik. Niçin? Fitneten lehum. Onlara bir imtihan olsun, fitne olsun diye. E, fitneten ihtibaren lehum. Onları sınamak için diyor. Deveyi biz saldık gönderdik. Fertakibuhum. O halde sen de onları murakabe et. Yani gözlemle, gözetle. Gözünü onlardan ayırma. Bak bakalım ne yapacaklar. Ee, yanlış yapmamaları için sen gerekeni yap, uyarını yap, tebliğini yap. Vastabir ve sabırda ısrar et. Bak vasbir dememiş de vastabir demiş. Niye vastabir demiş? E İşte buradaki bu iftial mana babında sabırda ısrar etme. Bir şeye ısrar ederek, bastırarak söyleme var. Sabırda ısrar ederek ne yap? Onları gözetle. Şimdi burada vastabir. Bu vastabir kelimesi aslında is dabera aslında istabera idi. Da aslında te idi. İftial babı var. İftiale yeftialu iftial. Bu iftial babında bir kural var. Bu kural şudur. Diyor ki iftial e, babının faal fiili, faal fiili de şu satın olduğu yer. Satın olduğu yer. O faal fiili sat, zat, da, za bu harflerden birisi olursa iftial babının t'si da harfine dönüşür. Yani ibdal olur. İbdal ne demek? Ses uyumu ve telaffuzu kolaylaştırmak için mahreçler yakın olan harfleri birbirleriyle değiştirmeye biz ne diyoruz? İbdal diyoruz. Ses uyumu ve telaffuz. Bu istabere demek daha zordur ama istabere demek daha kolaydır. Ses uyumu ve telaffuz kolaylaştırması için Araplarda, Arap dilinde böyle bir ne var? E, kolaylık var, ilal işlemi var. Evet, biz buna ibdal diyoruz. Cevap da zaten ibdaldır. Peki demiş ki mesela T harfi kendisinden önce gelen sat harfinin etkisiyle kalınlaşır ve da harfine dönüşür. Peki diğer şıklara da bakalım. Bir dahaki sınavda belki idgamı, hazfı, imaleyi sorarlar. İdgam ne demek? İdgam şedde demek. İdgam şedde demek. Yani bir harfin bir harfe şeddelenmesi, idgam edilmesi. İnna'da olduğu gibi aslı innena idi. Hazif ne demek? Hazif ise e, kelimede harfin düşmesi. Burada kelimede herhangi bir şekilde harfin düşmesi veya idgam falan yok burada. Mesela hazfi örnek verelim. Da'in kelimesi. Da'in aslında da'iyun idi. Davetçi, davet eden demek. Failun vezninde ismi fail. Niye da'in oldu? Aslında da'iyun idi. Buradaki ya düştü, hasf oldu. Düşünce de yukarıdaki tenvin ayna verildi. Da'in oldu. Evet, da'in. Türkçe'de de mesela hazif var. Nasıl hazif var? Örnek verelim. Ne olur?
Konuşurken ne olur demiyoruz. Ne olur diyoruz. Bak e düştü. Türkçe'de de hazif var. Yani bu e, iptal, idgam, hazif, imale bunlar birçok dilde olabilecek şeyler. Arapçada da var. İmale. İmale nedir? Fethayı kesraya, elifi yaya meylettirerek okumaktır. Kur'an'da mesela bizim kıraatımızda bir örnek var. Mecraha diye yazılıyor ama okunuşu nasıl? Okunuşu e, A'dan E'ye doğru yani e, şey kesreye doğru bir şey vereceğiz. E, ses vereceğiz. Mecriha, mecriha yani sanki böyle e, e, üstünden e, esreye doğru yani fethadan kesreye doğru bir ses vererek okuyacağız. E burada imale de yoktur. Cevap şıkkı ne? İbdaldır. Burada ibdal işlemi var. Evet. Hem ayetlerin manasını öğreniyoruz, kelimeleri öğreniyoruz. Buradaki diğer kuralları da öğreniyoruz. Ee, ondan sonra bütün şıkları öğrendikten sonra ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz da çok uzun bir soru. Onu inşallah bir dahaki dersimizde yapacağız. Aksamı seb'adan bahsediyor. Sekiz kısım şey. Aksamı seb'a yedi kısım fiil çeşidinden bahsediyor. İnşallah onu daha detaylı bir şekilde ikinci sorumuzda vereceğiz. Kanalımızı takip etmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayınız. Dualarınızı esirgemeyiniz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.